Bugün Xanthos Antik Kenti'ndeyiz. Lidya, Roma dönemlerini görüyor. Persler tarafından işgal ediliyor. Arap saldırıları sırasında da önemini kaybediyor. Öyle bir yer. Burada giriş ücretli. Hemen şurada müze kartını okutabildiğiniz, bilet aldığınız yer var. Gezmeye başlayalım. Burada nekropoller var. Her biri farklı şekillerde yapılmış. Gayet güzel o benim için. Bir tanesi bu. Şurada iki tane var. Birazdan dibine gideceğim. Ama bunlar daha güzel gibi geliyor bana. Amfiteyatro 2200 kişilikmiş. Bura aslında depremde hasar görüyor ama bence bayağı da iyi de korunmuş yani. Arena olarak da kullanılmış. Gladyatör dövüşleri falan da yapılmış burada. Amfiteyatronun girişindeyiz. Zamanında gösteriye gelen halk muhtemelen buradan giriyordu. <clears throat> Burası sahne olmalı. Bu arkalarda kulis odalardır. Evet. Küçük bir odacık. Yanda yine öyle, yine öyle. Sanatçıların hazırlandığı bölümler olmalı buralar. Bu gördüğümüz şey harpiler anıtıymış. Salamis Savaşı'nda ölen Kibernis'in mezarı olduğu düşünülüyormuş. Bunun şu alt kısmında kabartmalar varmış. Yapılışla ilgili ama orijinallerinin kaçırıldığını düşünüyorlar. British Museum'u yapmışlar inekler.
Evet. Definle ilgili. Defini nerede yapmış bunlar? Anladık. Olabilir. Orası yol belli ki.
Oğlum ne kadar sis var yahu. Burası bugün gezeceğimiz 3 antik kent oluyor neyse. 3 antik kentten en basit olanı muhtemelen burası. Bu taşlar falan o zamandan kalma mı mesela?
Evet. Bunlar Roma yapısıdır. Yer. Romalıların işidir böyle yol yapmak. Burası uzun süre kullanılmış olması lazım. Çünkü Likyalılardan sonra kilise de yapılmış. Romalıların Hristiyanlığın kabulünden sonra da kullanılmış demek ki.
Bunlar tabii ki değil.